Ee, şöyle giriş yapabilirim. Astronomide son yıllarda popüler hale gelen öte gezegenler alanında birçok araştırmacı çalışmalarını yürütmekte. Biz de bu çalışma kapsamında çift yıldız sistemleri ve yıldız gezegen sistemleri etrafında olası e, gezegenlerin varlığıyla ilgili araştırmalar yaptık. E, gezegen keşiflerinde büyük çoğun, büyük çoğunlukla e, dikine hız, geçiş, doğrudan görüntüleme, zamanlama, kütle çekimsel mikromercekleme ve konum ölçüm yöntemleri kullanılmakta keşifler için. Biz de çalışmalarımızda zamanlama yöntemini kullanıyoruz. Zamanlama yöntemi e, çift, yıldız, çift sistem etrafında dolanan ilave bir cisim var ise sisteme uygulayacağı kütle çekimsel etki nedeniyle sistemin ışığının bize biraz daha erken veya geç gelmesinde e, neden olur. Böylece ortak bir kütle merkezi etrafında yörünge hareketi yapan iki bileşenin örtülme zamanlarında değişimler meydana gelir. Bu değişimler e, gözlenen ve eksi hesaplanan, yani O eksi C dediğimiz örtülme zamanları arasındaki farkların doğrusal e, parametrelerle, fit, e, doğrusal fonksiyonlarla fit edilmesi sonucunda tespit edilebilmektedir ve üçüncü bir cismin olup olmadığını araştırabilmekteyiz bu sonuçta. E, biz bu çalışmalarımızı birkaç adımla tamamlıyoruz. İlk olarak e, çalışacağımız ikili sistemlerin seçimi. Çift yıldızsa on saatten daha kısa periyoda sahip. Eğer e, yıldız gezegen sistemi ise beş günden daha kısa periyoda sahip gez, e, sistemleri seçiyoruz. Sebebi de daha fazla örtülme gözlemleyebilmemiz için. Bu çalışma kapsamında çift yıldız olan N S R'i e, geçiş gösteren yıldız gezegen sistemi olarak da WASP on ve on bir e, sistemlerini inceledik. İkinci adımımız ise yapmış olduğumuz, e, seçmiş olduğumuz kaynakların gözlenmesi ve verilerin indirgemesi. Bunlar için TÜBİTAK Ulusal Gözlemevi bünyesindeki T U S teleskobuyla gerçekleştirdik gözlemlerimizi. Çift yıldızlar için filtre kullanmadık. Geçiş gösteren yıldız gezegen sistemlerinde R bandını kullandık. E, veri indirgeme işlemi de standart indirgeme ve fotometri süreçleriyle gerçekleştirdik. Çift yıldızlar için Python üzerindeki kodlarımızla, e, yıldız gezegen sistemlerindeki e, kaynaklar için de AstroImage programıyla ışık eğrilerini elde ettik. Çift yıldız sistemlerindeki ışık eğrilerinin şekline göre Gauss, sigmoid, polinom gibi fonksiyonları kullanarak fit ettik ışık eğrilerini. N S R için Boltzmann fonksiyonunu kullandık ayrıca. Yıldız gezegen sistemlerinin geçiş ortası minimum zamanlarının elde edilmesinde ise e, giriş koluyla çıkış kolunun ortası seçildi. Bunun için AstroImage tarafından e, fotometrisi yapıldıktan sonra Exos, EXOFAST programıyla e, modellenerek hem astrofiziksel parametrelerini elde ettik hem de minimum zamanını elde ettik ışık eğrisinin. Elde ettiğimiz ışık eğrilerini literatürdeki minimum zamanlarla birleştirerek, e, birleştirerek daha sonrasında doğrusal efemeris ile fit ettikten sonra O eksi C diyagramını elde ediyoruz. Burada doğrusal efemerisin e, fonksiyonu bulunmakta.
Daha sonra O eksi C'yi incelediğimizde eğer parabolik veya sinüzoidal bir değişim varsa ona göre de e, modelleri uygulayarak e, e, sistemin üzerinde tek cisim mi veya birden fazla cisim mi ya da farklı mekanizmadan mı kaynaklandığını incelemekteyiz. Eğer parabolik bir değişim varsa da parabolü içeren kuadratik bir terim kullanmaktayız. Şurada yer almakta fonksiyonumuz. Buradaki toğumuz aslında en cisim modelimizi temsil etmekte. Irwin tarafından bin dokuz yüz elli ikideki genel hali bu şekilde. Daha sonrasında günümüzde biraz daha modifiye edilmiş halleri de bulunmakta e, buranın. Tabii ki O eksi C'de görülen sinüzoidal veya parabolik değişimler e, doğrudan üçüncü cisimden kaynaklandığını söylesek de farklı mekanizmalardan da kaynaklanabiliyor. Aç, apsisal hareket, açısal momentum transferi, Ebrigate mekanizması, manyetik etkinlikten kaynaklı olan kütle aktarımı veya güneş lekesi gibi farklı mekanizmalardan da kaynaklanabiliyor. Bu nedenle O eksi C'deki gördüğümüz, uyguladığımız en cisim modelini uyguladıktan sonra diğer mekanizmaları da test etmemiz gerekiyor. Diğer taraftan da en önemli kısım yörünge kararlılık testleri. Örneğin O eksi C'de sinüzoidal bir değişim gör-, gördüğümüz zaman buraya en cisim modelini uyguladıktan sonra elde ettiğimiz, gezegene ait elde ettiğimiz astrofiziksel parametreleri en çok yarı ana eksen uzunluğu ve eksantrisite üzerine kurulan, e, bilgilerle sistemin simülasyonlarını yapıyoruz. Sistemin yörüngelerinin kararlı olup olmadığını test ediyoruz. Bunun için literatürde en çok kullanılan Rebound programı var. Rebound programının altında Omega H Fast ve Megno yazılımları bulunmakta. Bunlar A'ya ve E'ye göre genelde sistemin ne kadar stabil kaldığını gösteriyor ya da bize A ve E'ye göre, e, bir kararlılık haritası göstermekte. Aşağıdaki sunumlarda grafiklere verdim. İkinci adımımız, e, N L S için örneğin bir ışık eğrisi burada var. Giriş kolunu ve çıkış kolunu Boltzmann fonksiyonlarıyla fit ettik. Giriş koluyla ve çıkış kolunun ortasının tam ortasını alarak da minimum zamanlarımızı elde ettik. N L S için toplam otuz altı ışık eğrisi elde ederek çalışmamızı, e, çalışmamızı sonlandırıyoruz. Burada, e, N L S için literatürdeki veriler ve bizim verilerimizi toplayarak bir veri seti alıp oluşturduk. Ancak burayı ikiye bölmemiz gerekiyordu. Bir veri seti A dediğimiz literatürdeki tüm verileri kapsayan iki yüz yirmi üç minimum zamanla oluşan. Veri seti B ise hataları iki saniyeden büyük ve ikinci tutulum zamanları olmayan veri seti. Biz ikisi için de, e, modelleri uyguladık. Burada dört tane grafiğimiz bulunmakta. Sol üst köşedeki model bir D S A dediğimiz, e, veri seti A için sadece tek gezegen modelimiz. Burada model iki D S A dediğimiz yine veri seti A için model iki, e, yani iki gezegen modelimiz. Sol alt köşedeki, e, Veri seti B için model bir, yani tek gezegen, sağ alt köşedeki de veri seti B için model ikimiz, yani iki gezegen modelimiz. Bu e, istatistiksel olarak en iyi modelimiz R M S'den de bir nokta seksen birden de anlaşıldığı gibi model iki D S B'miz oldu en iyi sonucu veren. Ancak e, istatistiksel olarak e, net bir, bir bulguya ulaşamayacağımız için farklı mekanizmaları da test etmek zorunda, zorundayız. Burada elde ettiğimiz astrofiziksel parametrelerimiz yer almakta. Literatürle genel olarak uyumlu bulundu. E, bulduğumuz dört grafik içinde, daha doğrusu dört model içinde, iki model iki veri seti içinde biz kararlılık testlerini uyguladık. Ta, e, zaten tek gezegen modelinin, yani sistem etrafında tek gezegenin stabil olacağını tahmin etmekteydik. Ta, e, kararlı olarak bulundu. Ama dördüncü cisimle ilgili yapmış olduğumuz kararlılık testlerinde e, çok küçük değişikliklerin bile yörüngenin kararlılığını bozulabileceğini belirledik. Örneğin veri seti A için iki gezegen modeli uyguladığımızda sistem e, stabil olmazken veri seti B için çok küçük e, parametre aralıklarında sistemin kararlı olduğunu bulduk. Bu da aslında bir şüphe uyandırdı bize. Gerçekten dördüncü cisim var mı yok mu konusunda. Bunun için manyetik etkinliği de araştırdık bu sistem için. Dördüncü cisim Obligate mekanizmasının e, e, üzerinden e, dördüncü cismin enerji tutarsızlığını belirledik. Bu da bir nokta kırk bir ve sıfır nokta doksan sekiz olarak bulundu. E, Obligate aslında şunu söylüyor, enerji tutarsızlığı birden daha küçük olursa o zaman Obligate mekanizmasından, yani manyetik etkinlikten bahsedebilir. Ancak birden daha büyük değerler için manyetik etkinlikten bahsedilemez e, gibi bir sonuca ulaşıyor. Bizim bulduğumuz değerler de bire yakın olduğu için şöyle bir sonuca ulaştık bu çalışmada. Obligate mekanizması doğrudan var e, diyemeyiz çünkü değerimiz bire yakın. Ancak bunun da bu, bu kaynak için göz ardı edilemeyeceğini belirttik. Diğer taraftan geçiş gösteren e, yıldız gezegen sistemlerinde WASP on ve on biri e, ele aldık. Burada dört tane ışık eğrisi elde ettik T yüz teleskobu kullanarak. Burada e, aldığımız tarihler, kullandığımız filtre ve post sürelerimiz mevcut. dört ışık eğrisini astronomi programı kullanarak fotometrilerini elde ettik. Hava koşullarının olumsuz olması nedeniyle fazla e, yüksek saçılmalar mevcut ışık eğrilerine. Hatta WASP on bir için bazı boşluklar oluştu. Ancak EXOFAST ile yine e, ışık eğrilerini modelleyerek astrofiziksel parametrelerine ulaştık. Burada astrofiziksel parametrelerimiz mevcut. Bunlar da literatürle hata sınırları içerisinde uyumlu bulundu. E, yine aynı şekilde T T V dediğimiz, yani e, geçiş gösteren sistemlerin yörünge dönem değişimlerini incelediğimiz e, kısma geçeceğiz. Burada biz WASP on için elde ettiğimiz iki minimum zamanla literatürdeki verileri toplayarak e, doğrusal efemeris parametrelerini hesapladık ve O eksi C'sini oluşturduk. Gri noktalar literatürdeki verileri temsil ederken şuradaki iki küçük iki kırmızı nokta bizim e, minimum zamanlarımız.
Majewski iki bin on bir tarafından bu sistemin etrafında bir gezegen olabileceğini daha öncesinde bildirmişti. Biz de bu konuda yapmış olduğumuz çalışmalarda O eksi J'sini çizdikten sonra hem parabolik hem de e, sinüs, sinüzoidal bir değişim var mı yok mu inceledik ancak ne paraboliğe ne de e, sinüzoidal bir değişime rastlayamadık. Ayrıca bunu tekrar bir periyot analizini e, gerçekleştirdik. E, herhangi bir ilave cismi temsil eden bir sinyal, güçlü bir sinyal var mı yok mu e, ulaşabilmek için. Ancak periyot analizinde de herhangi bir güçlü sinyale ulaşamadık. Diğer WASP on bir B için de aynı şekilde daha önceki çalışmalarda istatistiksel olarak bu sistem etrafında üçüncü bir cisim olabileceği bildirilmişti. Aynı şekilde literatürdeki verileri toplayarak O eksi J diyagramını oluşturduk. Ee, ve kuadri hem parabolik hem de e, sinüsoidal bir değişim var mı yok mu inceledik. Aynı şekilde herhangi bir değişime rastlayamadık. Periyot analizi de yapıldı bunun için. Güçlü bir sinyale rastlayamadık bunun için de. Burada periyot analizinin grafiği yer almakta. E, sonuçlar olarak geçecek olursak N L S sistemi için e, biraz önce de belirttiğim gibi tek gezegen için stabil olmasına rağmen iki gezegen için de veri seti A kullanılması halinde sistemin stabil olmadığı, stabil olmadığı ama veri seti B'de küçük aralıklarda stabil olduğunu gözlemledik. Ancak bununla ilgili net olarak e, şunu söyleyebiliriz. Manyetik aktiviteden de kaynaklanabileceğini söyleyebiliriz dördüncü cismin L T D sinyalinin aslında. Çalışma kapsamımızda uygulanan modellere göre iki gezegenli modelin bizim modelimize göre iki bin yirmi dört veya iki bin yirmi dört ile yirmi beş arasında O eksi C diyagramında bir düşüş bekliyoruz. Eğer bu düşüş gerçekleşirse aslında elde ettiğimiz modelin daha doğru olduğunu söyleyebiliriz. Bunun için de gözlemleri bu kaynak için devam ediyoruz. Diğer taraftan WASP on ve on bir B için de şöyle özetleyebiliriz. Elde ettiğimiz ışık eğrilerinden fiziksel parametrelerini güncelledik sisteme ait ve literatürle uyumlu bulundu. Doğrusal efemerit parametrelerini güncelledik, literatüre kazandırdık. E, iki sistem içinde O eksi C'sini hem parabolik e, hem de sinüzoidal bir değişim var mı yok mu incelediğimizde herhangi bir değişime rastlayamadık. Ve Lomb-Scargle periyot analizini gerçekleştirdiğimiz herhangi bir güçlü bir sinyali de tespit edemedik. E, ayrıca biz bu kaynaklar için manyetik aktivite veya gelgit etkisi gibi geçiş zamanını e, değiştir, değiştiren e, mekanizmalarında inceleme imkanımız e, olmadı maalesef. Çünkü ışık eğrilerinde yüksek saçılma olduğu için e, yıldız lekesi, manyetik aktivite veya gelgit gibi etkileri inceleyemedik. E, veya şu e, veya kuadratik bir değişimin olup olmamasını da inceleyemedik aynı şekilde. Şunu söyleyebiliriz literatüre göre, bu sonuçlar da ile daha sistematik ve daha uzun gözlemlere ihtiyaç duyulmakta ve bunlar gerçekleşmediği sürece bu sistemler etrafında şu an için ilave bir cismin olmayacağını belirtebiliriz. Teşekkür ederim. Soru olursa alabilirim hocam.
Evet.